Gerçekler aslında gerçek değildir. Ve her şey artık aynı olmadığı ana kadar aynıdır. Felsefe yapmıyorum, Harvard Üniversitesi'nde yapılmış bilimsel araştırmalardan bahsediyorum. Bugün mümkünlüğün psikolojisini konuşacağız. Çünkü siz ve ben idealimizdeki muhteşem hayatı yaşamak için neler öğrenmeliyiz ya da öğrenmiş olduğumuz neleri unutmalıyız? Buna bakmamız lazım. Bu videoların, benim yüz yüze verdiğim eğitimlerin ve birebir yaptığım seansların hepsinin amacı temelde aynı şey, bir şey. Perspektifi genişletmek, bakış açısını yükseltmek, daha fazla opsiyon olduğunu fark etmek. Bir engel olduğu düşünülüyorsa aslında o engelin sağından, solundan, üstünden, altından, her yerinden geçilebileceğini fark etmek. Kişinin hayatta gerçekten amacı ne? Kim olmak istiyor? Ne olmak istiyor? Her şey mümkün olsa ne istiyor? Bunu ortaya çıkarmak ve o istenene giden yolda benim destek olmaya çalışmam. Hem bu videolarda yaptığım bu, hem kendi işimde yaptığım bu. Ellen Langer otuz küsür yıldır Harvard Üniversitesi'nde çalışan bir profesör psikoloji alanında ve mümkünlüğün psikolojisi alanında. Kitaplarında tam olarak benim yapmaya çalıştığım şeyin kendisinin amacı olduğunu söylüyor. Benden farklı olarak o akademisyen olduğu için araştırmalar ve deneyler yapıyor. Bu videoda Langer'ın mümkünlüğün psikolojisiyle ilgili yaptığı bazı araştırmaları anlatacağım ve inanılmazlar. Siz de çok şaşıracaksınız diye düşünüyorum. Ben böyle bilimsel olmayan, her şey mümkün, The Secret falan şeylerine bayağı mesafeli bakıyorum normalde. Çünkü benim için her şeyin altında bir ispatlanabilir bir şey olması gerekiyor. Ve o şey burada. Langer diyor ki farklı bir tane kelime kullanmanın, küçücük bir seçenek eklemenin, fiziksel ortamda fark edilmeyecek kadar basit bir değişiklik yapmanın neleri mümkün kılabildiğini araştırıyorum. Ve çok ufak değişikliklerin inanılmaz büyük farklar yaratabildiğini görüyorum. Mümkünlük psikolojisinde ilk adım ne olabileceğimizi, nelerin mümkün olabileceğini şu anda bilmediğimizi varsaymamız. Çünkü o bildiğimizi zannettiklerimiz aslında kısıtlamalar. Hani şu herkes bilirler var ya, herkesin bildiği, gördüğü, duyduğu şeyleri unutmamız gerekiyor. Onların hepsini unutup ben ne olmak istiyorum, ben ne yapmak istiyorum bunu düşünmemiz gerekiyor. Bu herkesin duyduğu, bildiği, gördüğü kısmı unuttuğumuzda ve gerçekten ne olmak istediğimizi düşündüğümüzde, o hedefi belirlediğimizde kendimize oraya ulaşmak için neler yapmam gerekiyor soruyoruz. Bunu sorduğumuzda, bunu böyle özgürce sorduğumuzda, gerçekten o kısıtlamaları unuttuğumuzda fark ediyoruz ki aslında bizim o kısıtlama olarak koyduğumuz şeyler düşünce kalıpları. O düşünce kalıpları kültürümüzden ya da içinde bulunduğumuz ortamdan, ailemizden, çocukluktan beri öğrendiklerimizden geliyor olabilir. Ama onlar sadece düşünce ve onları unuttuğumuzda Aslında nelerin mümkün olabileceğini görebiliyoruz. Nobel ödüllü Nelson'ın dediği gibi zoru yapmak kısa sürer, imkansız zaman alır. Biz aslında koçluk seanslarında tamamen bunu yapıyoruz. Şimdi de size birkaç araştırmadan bahsedeceğim. Araştırmalardan ilki seksen dört tane otelde housekeeping'de çalışan, yani odaları temizleyen hanımefendiyle yapılıyor. Bu seksen dört kişinin yarısına hiçbir şey söylemiyorlar. Bilimsel araştırma ne demek? Rastgele bölünmüş iki grup demek, bir grup kontrol grubu. Diğer gruba diyorlar ki bu sizin yaptığınız iş, sizin günlük işiniz spordur, bu bir egzersizdir. Hatta hangi hareket kaç kalori yaktırdığından bahsediyorlar. Bilgi vermek üzere diyorlar ki her biri on beşer dakika olmak üzere çarşaf değiştirmek kırk kalori, yerleri süpürmek elli kalori, banyoları temizlemek de altmış kalori yaktırır. Bu kadar, sadece böyle bir bilgi veriyorlar. Onun dışında hiç karışmıyorlar hayatlarına, hiçbir şeye karışmıyorlar. Kontrol grubunda da hiçbir şey yapmıyorlar. dört hafta sonra baktıklarında bu sadece bilgi verdikleri grupta ciddi şekilde, anlamlı bir şekilde kilo kaybı, vücut yağ oranı azalması ve ortalamada yüzde on tansiyon düşmesi oluyor. Yani bu insanlara hiçbir şey yapmıyorlar, sadece bilgi veriyorlar. Doktor Langer bunu açıklamak için şöyle diyor, yaptıklarını egzersiz olarak görmek, kendilerini her gün spor yapıyor olarak algılamak, sadece mental bir oynama olması onları gerçekten spor yapıyor etkisine getiriyor vücutlarına. Ama diyor siz bunu bütün gün koltukta oturarak şu anda spor yaptığımı düşünüyorum diye yapamazsınız. Çünkü buna kendinizi inandıramazsınız. Ama buradaki denekler gerçekten buna inandıkları için vücutlarında bu değişimler görüldü. Yaptığı bir diğer inanılmaz araştırma şöyle. yetmişlerin sonlarında seksenlerin başlarındaki bir grup erkeği alıyorlar ve bir yere koyuyorlar. Bir ev gibi bir yere koyuyorlar. E, grubu her zamanki gibi ikiye ayırıyorlar. Yarısına diyorlar ki yirmi yıl öncesinde yaşıyormuşsunuz gibi sohbet edin. Bu araştırma yetmiş dokuz yılında yapılıyor, elli dokuz yılındaymış gibi sohbet edin diyorlar. Diğer tarafa bunu söylüyorlar. Her şey elli dokuz yılındaymış gibi sohbet edin diyorlar. Buna ek olarak o evdeki her şeyi elli dokuz yılındaymış gibi yapıyorlar. Eve o seneye ait dergileri koyuyorlar. Evdeki bütün eşyalar, kullandıkları şeylerin ambalajları, paketleri, her şey elli dokuz yılında nasılsa aynı şekilde paketlenip ona göre konuyor. Ve onlar elli dokuz yılındaymış gibi yaşıyorlar. Gördükleri, duydukları her şey sohbet etmelerinin yanı sıra o seneymiş gibi. Ben bu deneyin sonuçlarına gerçekten inanamıyorum. Evdeki her şeyin de yirmi yıl öncesine aitmiş gibi olduğu evde denekler yirmi yıl öncesi olduğuna inanıyorlar. Beyinleri, bilinçleri bir şey tam açıklayamıyoruz. Ve o grupta şunlar görülüyor. Eklem esnekliği artışı, Parmaklarında uzama niye derseniz eğer artrit, artritleri olduğu için, romatizmaları olduğu için birçoğunun parmağında sorun var. Parmaklarında uzama yirmi yıl gençleştiler. Postürlerinde düzelme ve çok enteresan bir şekilde zeka testi yapılıyor. Zeka testi sonuçlarında artış görülüyor. Deneyden sonra iki grubun da katılımcılarının fotoğraflarını objektif gözlemcilere, alakasız kişilere gösteriyorlar. Ve bu yirmi yıl öncesinde yaşadığına, bir hafta orada yaşadığına inanan grubun çok daha genç kişilerden oluştuğunu söylüyor objektif gözlemciler. O zaman bu videoyu şöyle bitirmek icap ediyor. Siz kim olmak istiyorsunuz? Siz nerede olmak istiyorsunuz? Bildiğiniz bütün kısıtlamaları unutun ve her şeyin mümkün olduğu bir dünyada nerede olmak istediğinizi düşünün. Her zamanki gibi eğer aşağıda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Bu olmak istediğiniz kişi olmak için gittiğiniz hedefte, o yolda kazanmanız gereken alışkanlıklar varsa sizi Hayatta Her Şey Mümkün playlistine, oynatma listesine bekliyoruz. Belki oradan da hayatınıza katabileceğiniz bir şeyler olabilir. Kanala abone olursanız her hafta yeni video var. Videolardan haberdar olabilirsiniz. Web siteme e-mail adresinizi bırakırsanız karşılıklı mailleşebiliriz. Ve her zamanki gibi sizden ricam kendinize çok ama çok iyi bakmanız. Çünkü siz hem öncelikle size kendinize, sonra bize, hepimize, bütün dünyaya çok lazımsınız. Ben bundan eminim, yoksa bugün burada olmazdınız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.